Hemen alttaki habere geliyorum. Bizimle alakalı da sorun olan habere. Şimdi Nevşehir CHP zamlar için ayaklandı diye bir başlık var. Şimdi bu konunun temelini ben size anlatacağım. Şimdi CHP şöyle bir karar aldı. 81 ilde eylem yapacağız dediler. Faturalarımızı yakacağız dediler. 81 ilde eş zamanlı olarak bunlar yapıldı. Ama şöyle de bir husus var. Bizim burada takıldığımız başka bir konu vardı. Herkes bir şekilde bu eylemleri, şunları bunları dile getirecekler, isyanlarını dile getirecekler. Problem değil ama bizim takıldığımız konu şu. Şimdi yağmurda, karda, çamurda. Hemen ben bunu konuşurken Muhammed Yasin'in çekimdeyken olan görüntüsünde WhatsApp'ta vardı galiba. Onu da bir alır mısın? Şimdi biz bu çekimlerle uğraşırken orada çalışan ekip arkadaşlarımız sağ olsunlar ülke gündeminden bizleri ve sizleri haberdar edebilmek adına yağmur altında çekim yaparken ne yazık ki bizim şu anda gazetesini okuduğumuz ve diğer meslektaşlarımızın sitesinde bizim mikrofonlarımızın üstü niyeyse bildiğiniz Paint gibi basit bir uygulamada üzeri boyanmış. Görmüş olduğunuz kırmızı arkadaşımız Yasin Şahin, bizim kameramanımız CT Haber TV'nin. Hemen yanında Anadolu TV'den Tufan kardeşimiz var. Sağ taraftaki de Kapadokya Haber Ajansı'ndan, yanlış bilmiyorsam ismi Zeynep Hanım var. Hepsi yağmurun altında ve dün çok sağanak bir yağış vardı bildiğiniz üzere. Mesleklerini icra edebilmek adına CHP'nin dışarıdaki basın açıklamasına bu zamlara gelen tepkilerini göstermek adına çalışmalara başladılar. Ve hemen görüntüyü alalım mı bizim mikrofonlarımızın karalandığı? Şimdi bizleri göstermek için özellikle sağ tarafa bir zoom yapabilir miyiz? Muhammed, rica etsem. Şu altlı üstlü ikili görüntü var ya. Birazcık ekranı aynen yukarı kaldıralım. Şimdi gördüğünüz üzere şuradaki yukarıdaki kırmızı mikrofon. Yo, zoom yapabilirsin. Hemen aşağı ineriz birazdan. Yukarıdaki görüntüyü bir alalım. Şimdi yukarıda burada CHP Genel Nevşehir Başkanı, İl Başkanı çıkmadan önce bir vatandaşımız isyanını dile getirirken bir kare fotoğraf alınmış. Oradaki siyah mikrofon Kapadokya Haber Ajansı'na ait. Kırmızı mikrofon Anadolu TV'ye ait. Sarı mikrofonsa bizim, yani CT Haber TV'ye ait bir mikrofon. Biz burada tarafsız olduğumuzu zaten sürekli dile getiriyoruz ki burada o gazeteleri okumamızdan zaten anlayabilirsiniz. Fotoğrafın aslına inebilir miyiz? Yani aslında o mikrofonlar nasıl duruyor? Evet, gördüğünüz gibi o sarı olan bizim mikrofonumuz. Kırmızı Anadolu TV'nin, AND de diyorlar burada. KHA olan da Kapadokya Haber Ajansı'na ait. Şimdi yağmurda çamurda bu iş zorluklarıyla, bu hava koşullarında mesleğini icra eden arkadaşlara bu birazcık açıkçası saygısızlık olmuş diye düşünüyorum ben. Çünkü Bu fotoğrafın bu şekilde yayınlanmaması için hiçbir gerekçe yok. Yani biz de bu fotoğrafları silebiliriz, şey yapabiliriz. Nasıl söyleyeyim? Biz de bu görüntüleri aldığımızda, biz videoda da sağ olsun Muhammed kurguda çok iyidir. <laughs> Hareketli görüntüde de istese mikrofonların hepsini silebilir, sadece bizimkini bırakabilir ama bu yapılan işe bir saygıdan kaynaklı biz o tarz şeyler yapmıyoruz ki zaten ulusal TV'ler falan da yapmıyor. Dikkatinizi çektiyse hani bütün mikrofonların üzerindeki logolar, yazılar belli olur. Böyle bir şey neden yapıldı bilmiyoruz. Bu paylaşımları yapanlardan bir tanesi de orada zaten ilk fotoğrafta görmüşsünüzdür. Muşkara. Ve biz burada Muşkara'nın gazetesini de okuyoruz. Neden böyle bir şey yapılma gereği duyuldu? Bilmiyoruz. Biz çözemedik. Yani gelememiş olabilirler, çekmek istememiş olabilirler. Bunlar farklı hususlar. Bunları ben asla karışmıyorum. Ama gene de böyle bir şey olmaması daha şık olurdu diye düşünüyorum. Sonuçta hepimiz aynı mesleği icra ediyoruz. Herkesin birbirine saygı duyması gerektiğini düşünüyorum.